Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Help Yetim Uluslararası İnsani Yardım Organizasyonu olarak Afganistan'da iki bin yirmi beş senesinden bağışlarımızın desteğiyle eğitim projemiz kapsamında kırtasiye setinin yardımını şimdi görmüş olduğunuz üzere yetim ve gerçek ihtiyaç sahibi ilim talebelerimize inşallah e, dağıtımını gerçekleştirmekteyiz. Cenab-ı Allah bu güzel hayra öncülük eden ve bağışta bulunan tüm hayırsever abilerimizden ve ablalarımızdan bin kere razı olsun inşallah. Cenab-ı Allah bağışlarımızın hayırlarını cariye sevap edilmesin inşallah. Görmüş olduğunuz üzere bugün sizlerin desteklerinizle ilim talebelerimize inşallah bayram sevinci yaşatıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere e, eğit okullar başladı. Kardeşlerimiz uzun zamandır e, çantaları ve doğru düzgün defterleri olmadığı için çok zor günler geçiriyordu. Şimdi sizlerin desteklerinizle inşallah kardeşimizin eğitim hayatında katkıda bulunuyoruz. Allah bu güzel hayra öncelik edin ve bağışta bulunan tüm hayırsever abilerimizden ve ablalarımızdan bin kere razı olsun inşallah. Hayırlarını kabulü makbul eylesin inşallah. Görmüş olduğunuz üzere farklı köylerden, farklı okullardan e, yetim ve gerçek ihtiyaç sahibi ilim talebelerimizi inşallah seçerek bugün sizlerin bizlere emanet etmiş olduğunuz e, kırtasiye yardımımızı inşallah, kırtasiye seti yardımımızı kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Cenab-ı Allah hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Cenab-ı Allah bağışlarımızdan bin kere razı olsun inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere farklı boyutlarda defterlerimiz var. Ee, her bir çocuğa inşallah e, on üç tane e, farklı boyutlarda defter dağıtımımız e, olacak. E, görmüş olduğunuz üzere şimdi e, çocukların her biri e, kendi sırasıyla e, çantalara defter, e, kırtasiye, kalem, e, silgi, kalem tıraş, e, kalemlik e, eklemekteler. Allah kabul etsin. Allah razı olsun inşallah.